Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ender ve bugün sizlerle Minecraft'ta Crazy Craft'ın yepyeni bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Crazy Craft'ta tam gaz kaldığımız yerden devam ediyoruz ve bu bölüm arkadaşlar gerçekten özel bir like patlaması istiyorum. Bu bölüme yirmi bin beğeni gelirse arkadaşlar beni çok mutlu etmiş olursunuz ve gaza getirmiş olursunuz. Şu anda videoyu beğendiğinizi hissediyorum arkadaşlar. Lütfen sadece iki saniye ayırıp videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu Hulk Reis'i mutlu etmek için arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın yani, evet. Bu bölümde arkadaşlar neler yapacağız ondan bahsedeyim. Ee, karıncaların dünyasını tekrardan gideceğiz. Hatırlıyorsanız üçüncü bölümde bir kere gitmiştik arkadaşlar. Dönüşü de bayağı fail'lıydı. Bu bölümde karıncaların dünyasına tekrardan gideceğiz. Karıncaların dünyasına tekrardan gitmemizin sebebi arkadaşlar şey var orada. Ee, bir tane yer varmış. O dediğiniz yeri de arkadaşlar şeyler koruyormuş. Ee, neyler koruyormuş orayı? Kral ejderha ve bir de e, kraliçe ejderha koruyormuş orayı. Biz de bu, bu bölümde oraya gitmeye çalışacağız yani. Yani karıncaların dünyasına gideceğiz ama orada var mı yok mu onu bilmiyorum. Yani daha önce ben de hiç yani araştırmamıştım karıncalar dünyasını. Bakalım bu, bu, bulabilecek miyiz bu bölümde? Bulursak gerçekten çok iyi olur yani. Hadi bakalım o zaman uyuyalım ilk önce abi, gece oluyor zaten. Gördüğünüz gibi Hulk'um, Hulk olma sebebini bilmiyorum. Çok kaslı bir reis biri geldi. Ee, neyse direkt e, Hulk olalım arkadaşlar ve burada bir oda açtım kendime gördüğünüz gibi. Bu odayı açmamın sebebi e, yani işimize yarar diye düşündüm. O yüzden bir tane daha fazla oda açtım. Çünkü biliyorsunuz odalarımız gitgide azalmaya başladı. Ee, bilmiyorum yani ileride değiştirebiliriz bunları da. Ee, dediğim gibi kendim o yüzden yeni bir tane oda açtım. Bu odayı da ileride kullanabiliriz ve oda mavi renk gördüğünüz gibi. Evde hiç mavi bir şey yok. Ben de bu odayı mavi renk yapmak istedim. Mavi de çok sevdiğim renklerden bir tanesi kırmızıdan sonra. Burası da bilmiyorum, burayı da editleyeceğiz artık ya. Burası sadece zoom'un olsun istemiyorum. O üst katı da bir şeyler yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şimdilik böyle yani. Umarım da beğenmişsinizdir. Ee, şimdi Joker'in yeri tuvaletteydi hatırlıyorsanız. Tuvaletteyken hiç beğenmemişsiniz Joker'i, <laughs> değiştir yerine normal bir yere koy demişsiniz. Ben de blok oldum arkadaşlar. Joker yaptığımız bloklardan kazdım gördüğünüz gibi. Bunları birleştirdim. Ee, böyle bir şey yaptım yani. Ee, Joker'in kartını da tabelaya koydum. Bir şekil durdu bence. Ee, o zaman abi Hulk yerine geri koyalım arkadaşlar ve karıncaların dünyasına tekrardan gidelim ve bakalım o dediğiniz yaratıklar var mı? Ha, Hulk olma sebebim vardı abi benim, durun. Hulk kaslı diye Hulk olmak nedir abi? Kaslı olan her şeye sahip mi olur? Neyse. Ee, şey gamma radyasyonuyla Hulk düzeltilebiliyormuş, öyle yazmışsınız yorumlarda. Bu sefer de olmazsa arkadaşlar sizlere gerçekten kızacağım yani. Şaka yaptım, ne kızacağım. Bunlar sadece teori galiba ama çoğunuz oluyor dediniz arkadaşlar ve gene olmuyor. Bakın gamma radyasyonu koyuyorum arkadaşlar, gene olmuyor yani. Arkadaşlar olmuyor, düzelmiyor armor. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde olmuyor yani. Gamma radyasyonu koymama rağmen bir işe yaramıyor gördüğünüz gibi. Hiçbiri bir işe yaramıyor hem de. Ee, zümrüt deneyelim abi, aynen zümrüt deneyelim bir de. Zümrüt olacak mı? Zümrüt de olmazsa arkadaşlar hiç şansımız yok yani artık. Ee, bakayım aynen zümrüt de olmuyor gördüğünüz gibi. Hiçbir şekilde bunlar olmuyor yani. Ee, düzeltilmiyor bu Hulk. Hulk'u tekrardan yapacağız o zaman ilerleyen bölümler. Neyse sorun değil. Dediğim gibi arkadaşlar yirmi bin beğeni, rekor beğeni gelirse bu bölüme beni çok sevindirirsiniz. Ee, Şimdi tamam, Hulk'u yerine geri koyalım arkadaşlar. Hulk Reis'in yeri aslında çok sevdiğim bir karakter ya. Bunu kırmızısını da yapacağız ileride, merak etmeyin. Onu da çok isteyenler olmuş, onu da yapacağız yani ilerleyen bölümlerde. Ee, şimdi karıncaların dünyasına gitmeden önce uyuyacaktık değil mi biz abi? Ben uyumayı her zaman unutuyorum ya. Yatağımıza girelim bakalım. Uyu Ender uyu. Bu arada arkadaşlar mouse'um şey Razer DeathAdder mouse'um var ve mouse'a sol tık yaptım arkadaşlar. Sağ tık gibi yapıyor. Nasıl desem yani bir kere tıklamama rağmen iki kere yapmış gibi uyguluyor ve bu olay beni çok sinir etti gerçekten. Ee, ve video dışında bir tane Pac-Man kestim arkadaşlar. Eve gelirken gördüm. Nerede o Pac-Man'de reis? Buna lan böyle Jeffrey diyor. Ne garip bir şey. Bu, bu neymiş? Bu Bomb O M M. Çok değişik yaratıklar var ya. Ee, bir dakika size göstereyim arkadaşlar. Ee, neredeydi o şey? Aa, abi uyuz oldum bir dakika. Heh, Batman'in bir tane kafalı çıktı. Batman New elli iki Mask diye bir şey. Göstereyim dedim ya. Her şeyi size haber vermek istiyorum. Şimdi geri dönelim arkadaşlar. Karıncaların yerini hatırlıyorsunuz zaten. Çok eskiden şey yapmıştık. Ee, dışarıdan da o, a, eklediğim oda böyle görünüyor. Birazcık garip görünüyor aslında. A, altına işte çit mit de koydum ama kötü durmuyor bence o kadar da. Yani ne bileyim. Belki onu kırabilirim de oraya. Yok, kırmayayım abi. Bence kötü durmadı yani o kadar da. Ee, ileride yine ev falan geç demişler. Benim evim çok iyi bence arkadaşlar. Çok da mutluyum yani tek başıma e, kendi yaptığım ev gerçekten güzel oldu bence. Çünkü e, normalde builder değilim ben bu oyuna başlamadan önce, yani Crazy Craft'a başlamadan önce. Yani burada karıncalar varmış zaten. Karınca yuvaları var görüyorsunuz hatta. Abi bakın burada da olaylar dönüyor. Bu deliklerin hepsinde şeyler var galiba. Pac-Man'ler var bakın. Burada da hayvan gibi delikler var. Pac-Man Reis'ler ben yokken buralara geliyor galiba. Uyuz olun bunlara. Bu ne lan, merak ettim bunu. Attack Squid diyor, sen nesin? Abi The King Spawn Egg diyor. Oha lan. Abi bu King'in bulunuşu bu kadar kolay mıydı? Bu kadar düşünmüyordum yani. Abi bir dakika, King'i alalım diyelim mesela arkadaşlar. Bir dakika, şu an merak ettim ben bunu. Eğer ben bunu dönüştürebiliyorsam King'i kesebiliriz yani ilerleyen bölümlerde. Çok istiyorsunuz çünkü kesmemi King'i. Ben de keseceğim arkadaşlar o yüzden. Ama bu bölümde değil. Bu bölümde planım King'i kesmek değildi. Ama yani yumurtasını yapsak çok iyi olur. İşimi kolaylaştırır yani tabii ki. Mesela şu anda yanları koyunca abi spawn the king, aynen kulak şimdi King'i spamlayabiliriz arkadaşlar. O zaman King'i şöyle şuraya koyalım. King'i de ilerleyen bölümlerde kesebiliriz. Ee, ben bilmiyorum, belki ilk Queen'i keseriz, ondan sonra King'i keseriz, emin değilim yani. Eğer ilk Queen'i ondan sonra şeyi falan kesersek daha mantıklı olur bence. Ee, bir de şöyle bir şey, ana bir dakika arkadaşlar, hatırlıyorsanız Superman'le Mars'a gittiğimizde armorumuzu çıkarttığımızda canımız gidiyordu. Peki bu mobları spamladığımız zaman canları gidiyor mu gitmiyor mu? Bunu yorumlarda belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Gerçekten şu anda merak ettim. Yani böyle olursa yani King'i direkt Mars'a spamlar keseriz yani hızlı bir şekilde. Neyse, bu bölümde Karıncaların dünyasına gideceğiz dediğim gibi, yardıralım bakalım. Evet geldik ve oyun inanılmaz donuyor arkadaşlar. Şöyle o yüzden birkaç ayar düşüreceğim. Ayarları hatta full düşüreceğim. Gördüğünüz gibi iki, iki chunk falan yaptım. Bunun sebebi arkadaşlar Karınca Dünyası oyunu hayvan gibi kastırıyor. Yani şaka yapmıyorum. Oyunun ağzına sıçıyor diyebiliriz. Şimdi bir de değişik mekanlar lazım. Bu mekanları nasıl bulabiliriz hiçbir fikrim yok. M'ye basacağım. Buralara ben daha önce gelmişim. Böyle elmas bloklarıyla falan kaplamış arkadaşlar orası ve kraliçe ve kral koruyormuş o bölgeyi. Ama bu karınca dünyasında hayvan gibi ağaçlar olduğu için tabi arkadaşlar oyunun ağzını etmişler yani. Ve gördüğünüz gibi kendime yeni veya ve kazma yaptım. O kazmayı tekrardan kaybettim abi. Ana bu ne lan? Ha bu coin diyor. Bu coinlerden değişik değişik itemler çıkabiliyor arada bir.
Ee, Emerald Shovel abi, küreklere ihtiyacım yok yemin ederim ya. Küreklere ihtiyacım yok. O yüzden artık kürekleri yanımda tutmayacağım. Dediğim gibi oyun çok donacak buralarda. Çok büyük ağaçlar var çünkü ve oyunu çok zorluyor. Görüyorsunuz arkadaşlar, yirmi gigabayt RAM, yani yirmi gigabayt RAM'im var. on gigabaytını Minecraft'a vermiş ve hala donmalar yaşıyorum Minecraft'ta. Hani Crazycraft gerçekten oyunu çok zorluyor. Siz karıncanın dünyasına eğer bilgisayarınız kötüyse girerseniz bilgisayarınız patlar galiba. Yani G T A beş bile kasmıyor, bu Crazycraft kasıyor yani. <laughs> Facebook grubunda görüyorum millet şeyi paylaşıyor. Ee, Crazycraft kaldırır mı diye, G T A beş kaldırır mı diye paylaşanlar artık Crazycraft kaldırır mı diye paylaşıyor. Ee, bu ağaçlara uyuz oldum gerçekten. Oyun öyle bir donuyor ki abi, oyuna resmen sokup sokup çıkartıyorlar şu anda abi. Yemin ederim öyle bir şey. Bu kadar da abart, yani çok fazla abartmışlar bence bu ağaçları. Yani tam büyük yaparsınız anlarız da, anlarız da yani hayvan gibi yapmış bunlar. Bu nedir abi böyle, böyle ağaç mı olur ya? Biz o yeri bulmamız lazım arkadaşlar. Eğer bulamazsak bizim için çok kötü olacak. Bulursak iyi olur yani. Umarım buluruz. Ağaç, karıncaların dünyasından kelebeklerin dünyasına geçiş oluyor mu acaba? Merak ettim şu anda. Garip olurdu öyle bir şey olsa. Belki de olur yani, denemek istemiyorum şimdi. İleride deneyebiliriz tabii ki. İlerlemeye devam arkadaşlar. Burada inekler var görüyorsunuz. Değişik değişik yaratıklar bu dünyada da mevcut gördüğünüz gibi. Ee, ama biz de aradığımız şeyi bulamadık. Yani uçarak gitmek istiyorum diyeceğim. Uçarak gidince oyun kasıyor yani ağaçlar yüklendiği için. Chunk'ları üçe de alabilirim. Chunk'larla alakası var mı onu da bilmiyorum ama bir üçe alalım bakalım. Hadi üç idare eder gibi görünüyor bize. Çünkü birazcık da yüklensin ki kasmasın yani birden. O yüzden yavaş yavaş gidiyorum fark ettiyseniz. Bakın burada hayvan gibi büyükler var. Acaba bir haritaya bakacağım arkadaşlar. Bir yakın gidiyor muyuz diye yok. Bu artılı olan şeyler haritada zaten ağaçlar zaten yani öyle. Bu arada çok fazla arkadaşlar demeye başlamışım son zamanlarda videolarda. Biraz da azaltmaya çalışacağım onu. Kusura bakmayın yani. Aynı kelimeleri söylemeyi ben de nefret ediyorum ama insan birden konuşurken çıkıyor ağzından kelimeler. Hmm, burası ne? Abi bu ağaçlar çok büyük yemin ederim ya. Abi oha lan, geyikler falan var etrafta. Abi bu, abi oyunum ölüyor. Arkadaşlar, arkadaşlar bir video beğenisi, e, bir nefes yani bu oyun için. Abi baltayı da almam ben. Ben gereksiz şeyler almak istemiyorum ya. Abi benim istediğim yeri nerede bu? Bu arada oraların çıkma ihtimali yüzde beşmiş ama gene de ben şansımı denemek istiyorum yani. İmkansız diye bir şey yoktur. Yani buluruz diye tahmin ediyorum. Ee, yani o kadar da zor değilmiş galiba bulunma. O yüzden arayacağız yani her yeri. Bu ağaçların üstünde ne var abi, yemin ederim merak ettim ya. En son hatırladığım kadarıyla maden falan vardı blok olarak ama değişik şeyler var mı her seferinde bilmiyorum, bakacağım. Emerald blok vardı çünkü benim en son geldiğimde burada. Aynen burada diamond blok var. Ha, her bloktan değişik değişik varmış o zaman bunlar tepe. Zaten oyun kasa kasa çıkıyoruz yani. Adamı işkence çekelim diye yapmışlar <laughs> galiba burayı. Ee, bakalım oyun kasmasını çekebilecek misin falan tarzı. Bunların içinde ne var acaba? Bunları da merak etmeye değilim şu anda. Ve iç, içinde ne leş var abi bunların, aynen. Sadece leş. Abi buraya girdik, çıkışı da yok şimdi. Neyse girdiğimiz gibi çıkalım o zaman. Nasıl çıkış yok? Girdiğin yeri de mi unuttun Ender? Diamond block koyalım şöyle. Ee, hepsinin üstüne bakmak istemiyorum arkadaşlar. Sadece hani vibranium ya da titanium ya da uranyum blokları falan var mı onları bilmiyorum. Onlar varsa tabii ki çıkarım yani. Çünkü yani o tarz şeyler zor bulunuyor.
Ee, şimdi bakıyorum arkadaşlar ama hala bir şey bulamadık gibi, umut yok gibi. Ee, ama pes etmeyeceğiz tabii ki, bulacağız arkadaşlar orayı. Gerekirse ben videoyu keserim, gerekirse dünyamıza tekrar gider başka karınca tıklarım yani. Çünkü başka bir bölgeden başka bir boyuta geçtiğiniz zaman sizi değişik bir boyuta doğru spamlayabiliyor arkadaşlar. Öyle bir sorun var, öyle bir olay var yani, sorun değil. Ee, şu an oyunum öldü mesela az önce. Bakın kaç F P S, bakın dört yüz F P S, şu anda F üçü açık bırakacağım, F P S'i görün yani arkadaşlar sizde. Ee, dört yüz F P S görünüyor ama yani birden chunklar yüklenirken oyun donuyor yani, kasma giriyor oyuna, öyle bir sıkıntı var. Aslında şimdi gittiğim yerden geri dönsem kasma olmaz diye düşünüyorum. Yok olur abi, aynen. Ağaçların üstüne çıkmadığımız için bakın F P S üç yüzden bakın kayıyor F P S. Hani birden düşüş yaşıyoruz. Abi şu karınca yuvalarının birini alalım. Alınıyor muydu bunlar? Alınıyormuş aynen abi, güzel. Bu karınca yuvalarını alalım arkadaşlar çünkü bunlara ihtiyacımız olacak. Hatta bu rainbow'muş abi, güzel. Rengarenkmiş. Bu görürsün F P S beşe düştü yani az önce. Ee, Hani F P S uçuyor arkadaşlar. Uçak kazası yapıyor F P S ondan sonra. Gerçekten garip bir olay. Hani F P S'im uçak kazası yapıyor nedir ya? Çok garip bir şekilde anlattım ama neyse. Ee, böyle de bulamazsak arkadaşlar biraz daha araştırayım. Eğer bulamazsak dediğim olayı yapacağız. Ee, dünyamıza geri döneceğiz. Başka bir karıncaya tıklayacağız yani. Ee, umarım olur o sefer. Şimdi bir dakika, zorlanıyorum. Oyunum ölme. Ne olur bir F P S'e düşme. Abi nasıl kasıyor bu oyun ya? Yemin ederim anlamıyorum. Hala burada huş ağacı var. Dostum biz o yeri nasıl bulacağız arkadaşlar ya? Gerçekten çok merak ettim. Yorumlarda da beni gaza getirdiniz. Gitmek istiyorum oraya bir yandan. Ama maalesef böyle olmayacak gibi. Baksana şu oyuna bakın abi. bir F P S nedir ya? bir sıfır F P S, evet bayağı iyi. sıfır F P S. Arkadaşlar şu anda gerçekten elimden gelen bir şey yok. Siz de görüyorsunuz yani benim suçum yok yani şu anda burada. Chunk'la iki yapayım abi. Belki Chunk'la iki daha iyi kurtarıyor. Aynen, bu ne böyle be? Rezillik yemin ediyorum ya. Bu karınca dünyasını yapanı ben amına koymayayım. Evet birden küfür ettim, kusura bakmayın, ağzımdan kaçtı. Ee, bazen öyle şey yapabiliyorum, yanlışlıkla söyleyebiliyorum. Çünkü ailesinin yanında izleyen çok fazla kişi oluyor, kusura bakmasın onlar da. Arada dediğim gibi yanlışlıkla küfürler edebiliyorum. Ama harbiden yani gerçekten bu oyunu bu kadar kas, yani herkesin Titan X'i mi var ko-, kasasında yani. Titan X'e bile buraya gelseniz yani gene kasan anasını satayım ya. Bu adam bizi ne sandı yani? G T A altı bile açılır anasını satayım ya. G T A altı bile daha az kasa işte, pardon. Bu kadar da büyük ağaçlar da yapılmazdı ki. Yani adam bunları yaparken hangi bilgisayarla yapmış gerçekten merak ettim yani, kafasını almak isterim bu adamın ben. Şöyle bir ilerliyoruz. Aa, arkadaşlar bulacağız gibi ama emin değilim yani, hala bir umudum var açıkçası. Yani dediğim gibi olmuyor, bakın bayağı yılan gibi gelmişiz zaten abi. O etrafta görünmüyor gibi. O yüzden bir tane karınca yuvası bulalım. Çünkü bu rengarenk oldu, bu rainbow'u harcamak istemiyorum. Başka karınca var mı abi? Dediğim tekniği deneyeceğiz. Ee, eğer o da olmazsa arkadaşlar maalesef size o seksi yeri gösteremeyeceğim yani, bilmiyorum. Kendim de bulamıyorum yani, gördüğünüz gibi çok zor bulunuyor. Yani umarım buluruz, belki bir şans diyorum. Ee, ilerlemeye devam arkadaşlar, bakalım. Bakalım nereden bulabiliriz. Neredesiniz? Karınca yok. Karınca yuvası yok. Ya bir yandan da o dediğim yeri arıyorum tabii ki çaktırmadan da. Belki öyle buluruz amacı yok abi, biz böyle nah buluruz bence ya. Baksana şimdi şu il-, önümde tam olarak karınca şeyi çıkacak gene. Aynen, bu ağaçlara sinir oldum yemin ederim ya. Y-, yürüyün gidin ağaçlar, ağaçları görünce kaçın abi, oyunu donduruyor. Neyse F üçü de kapatayım.
Ee, abicim keşke bulabilsem sizi. Burada geyik reisler var. Bir tane geyik öldürelim abi. Aha inek eti çıkıyormuş bunlardan. Bir öldürsek mi bunları? Çok caniyiz ya. Çok caniyiz. Abi bulamıyoruz gibi arkadaşlar, yapacak bir şey yok yani, görüyorsunuz. Yok yani yok. Ee, bunların bulumu yüzde beşmiş de yani yüzde beşi de başarırız diye umuyorum ben ya. Hadi. İnanıyorum ben, inanıyorum. Dediğim az önceki taktiği yapacağız ya, dediğim taktiği. O taktik için de karıncalar lazım bize. Abi oyun donuyor. Ananı satayım. Abi oyunum ölüyor. Ağacın yanına geldim galiba. Büyük oha şimdi çankın içine oyun crash vermesi iyi yani şu anda. Of, Allah sanki Shadow Play ile çekiyorum ki ekran kartı. Aa gördüm, yuvayı gördüm abi yerde. Evet, oyun öyle bir kastı ki yuvamı görmemi sağladım. Ee, lütfen Ağaç Bey bir çekilir misiniz? Oyunumuzu çok donduruyor. Şu huş huş ağaçları var ya arkadaşlar, oyunun ağzını tükürüyor yani, yemin ederim. Şu, şunların büyüklüğüne bakar mısın? Bunlar tabi oyunu kastırdı. Ne bekliyorsunuz ki bunlardan yani? Şunu kıpırdayamıyorum abi. Yazıklar olsun böyle oyuna. Bir dakika, karınca yuvasını bulduk da karıncalar yok abi içinden. Karınca yuvasını bulduk ama karıncalar yok. Bayağı iyiymiş. Bir dakika, tam oyun kasması gitti şu anda. Ee, bir dakika, şimdi buradan nasıl karınca çıkacak? Karınca reisler çıkın dışarı. Et mi açacağız abi bunları? Hop, kılıça sağ mı tıklıyoruz? Ne yapıyoruz? Havuç mu atalım abi içine? Hop, havuç havuç attık. Yok, bir işe yaramıyor bu. Abi de has karınca bulmamız lazım ama bunlar içinde hiçbir şey yok abi. Hiçbir şey yok hem de. Ee, hala bulamıyoruz maalesef. Geceleri değişik yaratıklar var mı burada, ondan, ondan da bilmiyorum yani. Bir kelebeklerin dünyasına gideceğim. Bakayım kelebeklerin dünya Aa, kelebeklerin dünyasına gidiliyor aynen. Kelebeklerin dünyasına kendi dünyama geçiş yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Umarım şeylerin dünyasına gitmem yani geri. Karıncaya gitmem. Belki karıncaya gidelim bilmiyorum çünkü boyutlar arası boyut yaptığım için yani bir garip oldu. Ee, bir dakika şimdi benim oğlum ne oluyor lan orada? Montor Reis falan ne oluyor abi, onlar orada bir değişik bir kapışma var. Benim kelebek bulmam lazım şu anda kendime. Kelebeklerin dünyasına geldik abi. Karıncaların dünyasındayken kelebeklere geçiş yaptık. Bir dakika şimdi benim Benim kelebek bulmam gerek. Umarım karıncaların dünyasına gitmeyiz tekrardan. Öyle bir şey olursa abi dur, mont şeyi mi öldürseydik ya da ya. Aynen abi, bu saatte de kelebekler mi olur ya? Perili reisler var. Bunlar siz kelebek misiniz? Bana kelebek lazım. Bu ipne dinozorlar var. Bunları biliyorsunuz zaten. Ee, kristalin bunun adı What the fuck'mış abi. Hangisinin adı What the fuck'tı? Ha, o kristallerin adı What the fuck'mış. Öyle bir şey gördüm. Ee, bu pis şeyi de öldürelim abi. iki yüz elli canı var zaten. iki vuruşluk canı var yani şöyle hop. Bir kere daha vursam öleceksin dostum. Neyin kafası? Ana elmas chestplate çıktı lan da gerek yok abi. Elmas kürek falan var da gerek yok. Kristalmayı da yiyelim. Biraz daha gaza gelelim abi. Sadece kristalma regen veriyor zaten, o kadar da iyi bir şey değilmiş bu. Ee, abi kelebek yok mu? Yemin ederim kafayı yiyeceğim şu anda ya. Keşke o Montra Reis'i öldürüp onun kelebeklerine tıklasaydık ya. Üşengeçlikten onu bile yapmadım. Abi bunlar ne yapıyor böyle ya? Ne saldırıyor lan? Bunlar sinek falan saldırıyor galiba. Oğlum ne garip bir dünya burası da ya. Harbiden karınca dünyasından daha iyi. Burası en azından kastırmıyor yani karınca dünyası gibi. Kelebek Reis yeri iyidir de ama buradan da çıkış bulunması. Of. Şu anda ne konuş ne dediğimi bile bilmiyorum şu anda, kendime sinir oldum ya. Abicim neredesiniz? Kelebekler. Kelebekler. Kelebek. Kelebek yok.
Abi hala bulamadım yalnız abi. Abi kelebek yok mu? Montra senin ağzına tüküreyim ben. Montra. Montram. Montra yok. Evet arkadaşlar, ben videoyu durdurup bunların hepsini halledip ve belki de o Queen yerini bulurum yani. Bulamazsam yani bulursam da videoyu devam ettireceğim arkadaşlar. Bir şey bulursam yani o dediğim gibi şeylerden bulursam videoyu devam ettiriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Neler oldu ondan ben hemen bahsedeyim. Ee, dediğim gibi videoyu kestiğim yerde kelebekler dünyasındaydım hatırlıyorsanız. Bir tane kelebeğe tıkladım, kendi dünyama döndüm arkadaşlar. Ondan sonra da e, bir tane karınca yaratıp değişik bir yerde doğdum. Bu değişik bir yerden ilerledikten sonra böyle bayağı bir gezdim arkadaşlar. Şöyle M'ye basıp göstereyim hatta size. Gördüğünüz gibi bayağı hayvan gibi gezdim. Şöyle şu şekilde, hatta şöyle göstereyim. Hayvan gibi gezdim yani. Hayvan gibi gezmenin sonucunda böyle bir yer buldum yani gördüğünüz gibi. Şöyle değişik bir yer buldum. İçine hiç girmedim, ne olduğunu ben de bilmiyorum. Ama şunu öğrendim ki arkadaşlar, şu sokuk ağaçları bir kere kırdığımızda görürsünüz hepsi düşüyor yani. Bu Timber mod gibi bir olay ve oyunun ağzını sıçıyor yani. Böyle yani böyle bir kastıran ben bir şey görmedim şu ana kadar bu dünyada. Bakın şu oyunun kasmasına bakar mısınız? Kusura bakmayın da ben bir daha nah gelirim bu karıncalar dünyasına arkadaşlar. Yani te-, bilgisayarım şu anda tecavüze uğruyor yani, bağırıyor bilgisayarım ciyak ciyak diye yani. O kadar yani, o kadar diyeyim size. Bilgisayarım ölüyor ve arkadaşlar hayvan gibi oduna sahip oluyoruz bu şekilde gördüğünüz gibi. Aslında burası güzel yer, laf etmiyorum ama bilgisayarları kaldırmıyor, kaldırmıyor. Hani gerçekten çok donduruyor oyunu ya. Abi G T X dokuz yüz yetmişi bile kastırıyorsa yani diyecek bir şey bilmiyorum ben yani. Ve buraya geldim, şu değişik değişik bloklar var. Redstone bloğu yok, obsidian falan, bunların hepsini kasacağız galiba. Abi dur, bunların çoğu bloklar alırız zaten buradan arkadaşlar. İlk önce şu odunları falan hepsini atacağım chest'e. Ve arkadaşlar burada yarasaya tarzı, tarzı, tarzı bir şey varmış. Abi bir dakika, oyun donmasa iyi olur. Şu chest'in içinde ne var bilmiyorum. Abi spam the queen diyor. Ha, Queen'in yumurtası var arkadaşlar burada da. E Queen'in yumurtasını ben ne yapacağım abi? O dediğiniz bir yerleri koruyan şeyler burası değil galiba ama burası değişik bir yer yani gördüğünüz gibi. Anlamadım ben de buradaki olayı. Bir obsidian kırmak istiyorum bakayım. Oyun çok donuyor bu arada, kusura bakmayın arkadaşlar. Gerçekten oyun en grafikleri en düşükte olmasına rağmen bile donuyor yani. Benim elimde olan bir şey değil bu. Şu aşağıya bir kırmak istiyorum bakalım şu obsidian'in altında bir şey var mı diye tekrardan kıracağım abi. İki kere kıralım, yok abi obsidian'da bir şey yok. Ee, şunları merak ettim abi, bu ne lan? Bu ne bloğu? Aa, Ruby blokmuş abi, aynen tamamdır. Şu bunu koy birazcık. <gasps> Abi Red Diamond blok lan, oha abi köpek gibi Red Diamond blok, Ruby blok. Ama bu hangi Ruby abi? Bu benim dediğim Ruby mi? Abi zenginiz, zengin zengin. Arkadaşlar şu anda var ya hayvan gibi zengin olacak. Şu itemlere bakar mısınız? Ve arkadaşlar bu bölümde çok iyi şey oldu. Hem yani şansa bala e, kralın yumurtasını bulduk, bir de queen'i bulduk arkadaşlar. İkisini de ilerleyen bölümlerde keseceğiz yani, merak etmeyin, ama tam yakınlarda değil yani. İlerleyen bölümlerde böyle ellinci bölüme özel falan ya da kırkıncı bölüme özel tarzında kesmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Ee, yani acele etmemize gerek yok, bekletmek istiyorum birazcık da. Keseceğiz o, o iki tane boss'u da yakın zamanda arkadaşlar. Ee, bilmiyorum, onları master spamlamak gerçekten bana mantıklı geldi yani.
Ee, bilmiyorum, bakarız yani. Ben Mars'ı spamlamayı düşünüyorum. Sizin görüşleriniz ne arkadaşlar? Ama Mars'ı spamlanamıyor yaratıklar, onu da bilmiyorum yani. Şimdi çok da emin olmak istemiyorum çünkü ya bakacağız arkadaşlar, deneyeceğiz hepsini tek tek bir, bir ara. Ee, şimdi şuradaki bloku alacağım abi. Hayvan gibi Ruby blok, Diamond, Red Diamond. Aslında Red Diamond o kadar da fazla değilmiş abi ya. Red Diamond'dan ben daha fazla beklerdim açıkçası ama gene de yani bu da iyidir. Baksanız abi şu, şu, şunlara bakar mısınız abi? Ben bunların hepsini sömürmeden nasıl gidebilirim ki yani bu lanetli yerden? Şu itemlere bakın abi. Köpek gibi, artık Red Diamond'a ihtiyacımız kalmayacak yani, o kadar. Red Diamond de çok zor bulunan bir madendi arkadaşlar ama karıncaların dünyasında millet Red Diamond arkadaşlar şey yapıyor. Ee, gördüğünüz gibi değişik değişik itemler yapıyor ve öyle yani. Şimdi bunların hepsini toplayacağız arkadaşlar. Kazmam kırılır kırılmaz umarım yani. Şu an yirmi bir tane, bak altmış dört tane oldu abi. Bu altmış dört tane neler yaparız kim bilir. Red Diamond blokların hepsini alalım arkadaşlar. Red Diamond blok en önemlisi şu anda. Hatta bunları alayım hatta. Red Diamond blok çünkü full yok. Karşı tarafta var mı abi bunun gibi? Bilmiyorum, daha bunun gibi şeyler var mı emin değilim arkadaşlar. Ama o dediğiniz korumalı yeri de araştıracağız bir bölümde. Ee, ben video dışında araştıracağım yani. Orayı bulduğumda videoyu devam ettireceğim. Çünkü böyle olmaz yani. Çok kastırıyor videoda. Siz de kasan yani kalitesiz donuk bir video izlemenizi istemiyorum arkadaşlar. Şimdi bir dakika abi, it-, aşağıda itemler düşmüş abi, aşağıda düşürmüşüz bazılarını. Tamam, otuz iki tane Red Diamond blok. Bayağı da bir şey Ruby bloğumuz oldu gördüğünüz gibi. Ee, bu ne abi? Bu ne bloğuymuş? Ee, Amethyst blokmuş bu da. Amethyst de güzel bir maden. O da işimize yarayabilir. Bu ne abi sen? Aynen kiraz tarzında. Vişne mi kiraz mı bilmiyorum onu. Ee, şimdi şunları da alalım bakalım. Ee, hepsini almak için uz-, yakınlara gitmeyeceğim. Çok fazla dev o, ağaçlar var. Bu dev ağaçlar arkadaşlar oyunun ağzına tükürüyor diyebilirim yani size. Bakın şu an oyun donduğu gibi. Çanklar yüklenmediği için bak şu taraftaki ağaç var ya, oyunun ağzına sıçıyor şu anda. Evet, şu anda doktorlar kalp masajı yapıyor oyuna. Evet, doktorlar kalp masajıyla kurtardı oyunumuzu. Ama harbiden yani yuh yani, bu kadar da bir insan kastırır mı bu oyunu ya? Çok abartmışlar yani bence arkadaşlar. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama bence çok abartmışlar. Hani bu, bu kadar da abartı ağaçlar falan gerçekten oyuna tecavüz ediyor gördüğünüz gibi şu anda. Oyunum ah diyor yani şu anda, o kadar diyeyim size. Ee, şimdi şöyle hop şunları alabilir miyim? Lütfen inmeme izin verin. Sayın kası değer Minecraft. Bir dakika şöyle hop, tamamdır abi, geldik. Aslında şu ağacın çanklarını yüklesek belki kasma gider, emin değilim. Şu diamond blokları alacağız. İlk önce diamond bloklar da önemli biliyorsunuz. Diamond bloklarımızı aslında skinlerden bulabiliyoruz ama gene de alacağım buradan. Ee, skinlerde kalmamış olabilir diye düşünüyorum. Şimdi ne olur ne olmaz diye alalım bayağı bir elmas blok. Zaten hatırlıyorsunuz çoğu elmas blokları bir şeye vermiştik. Bir tane yavruya falan vermiştik galiba. Ee, bütün çoğu item ona gitti yani, onu da üzüldüm tabii o kadar item gidilir mi diye. Şimdi bakın şurada redstone blokları var. Redstone'umuz da aslında yoktu fazla abi. Bir sürü maden var abi, çok iyi ya. Yemin ederim burası benim çok hoşuma gitti. Obsidian bile hıp hızlı kırıyoruz yani, o yüzden sıkıntı değil arkadaşlar. Şöyle şunları da kıralım şöyle. Obsidian Reis kırılırsın böyle hızlı. Sen ultimate kazmayı artistik mi yaptın? Başına büyük bir bela aldın. Hah bakayım burada bir şey var mı? Özel bir şey diye baktım da yok gibi. Ha, bunların içi kule gibi bir şey. Bunların içinde ametist blokları falan var. Bir altmış dört tane falan da ametist blok yapacağız diyeceğim de yani bu blok o kadar da yani önemli bir şey değil galiba, emin değilim. Ama Ruby bulduğumuz çok iyi oldu yani. Ruby var ya, Ruby. Şu gördüğünüz blok. Hatta bunu altmış dört diyelim abi. İki stack bundan da yapalım. Çünkü buraya daha gelir miyim bilmiyorum. Ee, Ya gelebilirim de yani umarım yani, ama daha buraya girdim de yok abi, daha burayı bulamayız arkadaşlar. O yüzden alabildiğimiz kadar alalım bence bu güzelim bu, bu tatlı mı tatlı blokları, yoksa daha gelemeyeceğiz yani buraya. Ee, gelirse yani zor buluruz bunun gibi şey. Abi Red Diamond'ların hepsini almamışım, bu Red Diamond blokları kafayı yemişim ben galiba ya. Kaç tane oldu abi? otuz altı tane Red Diamond blok oldu, çok iyi abi. Kırmızı elmas bloğumuzu da hepsini aldık galiba kırmızı elmas bloktan, aynen. Şu rabileri de almak istiyorum. Elmas zaten bulunur abi ama rabiler gerçekten zor bulunuyor. Ee, oyun efsane kasıyor şu anda. Allah belanı versin oyun. Oyun var ya senin Allah belanı versin şu anda. Karıncaların dünyası sana sokayım, karıncaların dünyasına ya. Yemin ederim karıncaların dünyasına sokayım. O kadar yani gına geldi şu anda. Videonun yarısı kasmakla geçti anasını satayım be. Kaç tane oldu abi? Oha altmış dört, altı, yirmi. Abi kıyamıyorum ki, hepsini alasım geliyor arkadaşlar, dayanamıyorum. Ben bunları almadan nasıl duracağım? Tamam, son bir istek daha tamamlıyorum. Yemin ederim duracağım. Yok abi durmam ben bu F P S. Oradaki yavşak ağaç oyunun ağzına sıçıyor. Şuradaki yavşak ağaç var ya, oradaki yavşak ağaç. Onun Allah belasını versin o ağacın. Şöyle aşağı alacağım bütün diamond blokları. Ondan sonra da defolup gideceğiz arkadaşlar bu sokuk yerden. Gerçekten sinir oldum buraya bayağı bir. Aslında şu ametist reisleri de alsak iyiydi ya. Bilmiyorum, az aldık bunlardan ama emin değilim yani o kadar da önemli miydi değil miydi? Gene de alıyoruz, çaktırmayın. Şöyle aşağı inerken alalım abi gene biz. Ee, kaç tane oldu bizde şu anda? Ee, bakıyorum abi on üç tane tam. Daha elmas blok almayacağım. Elmas blok hatta altmış dört tane yapalım. Şöyle bir stack olsun her şeyden hemen hemen. Ee, redstone bloklarını almayacağım. Zaten redstone blokları her yerde var. Şöyle altmış dört, altmış dört oldu mu? Oldu, çok iyi abi. Ee, ametist bloklarını fazla almadık ama umarım önemli değildir yani o kadar. Ee, bu garip bir yer abi. Bundaki olayı anlamadım yani. Queen'in sanırım belli bir şeyi. Ee, bunun gibi kralın da vardır diye düşünüyorum arkadaşlar. Emin değilim kralın da var mı yok mu diye. Bu sokuk ağaçlar oyunuma tecavüz ediyor şu anda. E, oyunuma sokmayın. O da bir oyun. O da bir oyun. Lütfen sokmayın ağaçlar oyunuma. Ağaçlar sokmayın. Ağaçlar lütfen. Evet. Evet işte bu oyun böyle kasar yani. İşte hayatınızda böyle kasma görmediniz. F P S'im sıfır çekiyor. Yani evet bayağı iyiymiş. Şimdi karınca gel de karınca bul Ender. Gel de karınca bul. Neyse arkadaşlar, ben o zaman karınca bulduğumda, yani eve gittiğimde şu itemleri dağıtırız. O zaman arkadaşlar videoyu devam ettiririm. Sonunda size gösterebildim yani dediğim şeyleri. Yani hepsini gösteremedim ama yani o Queen'la King'in koruduğu yeri bilmiyorum gerçekten. Hani öyle bir şey var mı bir de bilmiyorum. Yorumlarda yazmışsınız ama, e, belki yoktur yani, bilmiyorum. Belki de vardır. Neyse. E, tekrardan bakalım şuralara, tekrardan şöyle belki bir şeyler buluruz umuduyla bakıyorum da bir daha oyun, oyuna kasma girdiği anda videoyu durduracağım arkadaşlar. Ondan sonra da zaten evde doğacağız. Sizin için zaten bir saniye falan geçmiş oluyor. O yüzden sıkıntı değil. Sorun bende yani. Bir dakika, şu ağaç reisler var. Şöyle, aa, oyun kasmıyor. Oley. Oley ve oyun kastı. Evet arkadaşlar, geliyorum. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Sonunda eve gelmeyi başardım ve bir tane pet buldum kendime. Çantamdakileri göstermeyi unuttum galiba. Bu rainbow şeyleri de bir yere koyacağız artık. Ee, emin değilim nereye koyabiliriz aklında ama bakacağız yani. Şimdi şu blokları alalım. Bayağı da bir odun bloğumuz oldu. Hatta şu odun bloklarını da alalım. Gördüğünüz gibi hayvan gibi odunlarımız oldu. Şunları da alacağım abi. Bunları da bırakmak istiyorum. Bu şey değişik bir pet daha bulduk. Bu pet ne işe yarıyor ben de bilmiyorum. Şey, oyunun ayarlarını kendine getirelim abi.
Şu sekiz al, gerçekçi al abi. Oh be, oyun kendine canlandı şu anda oyun yani. Ee, az önce tecavüze uğramıştı maalesef. Şimdi istemediğiniz istemediğimiz kadar odunlara sahip olduk abi. Bu çok iyi oldu bizim için. Bunu aşağı tarafa koyacağım. Ee, bu neymiş abi? Basic haline neyse işte bu da önemli bir şey galiba. Ee, işimize yarayacak. Şimdi şu blokları koyacağım abi. Gereksiz obsidyen falan. Tamam, şimdi arkadaşlar e, şuraya bütün önemli şeyleri koyacağım. İlk önce bu bazı red diamond, bir dakika, red diamondlar nerede abi? Red diamond bloklar bu mu? Aynen. O baksanıza hayvan gibi oldu. Kaç stack oldu abi? Bunları blok olarak tutmak istemiyorum. Ee, şimdi kaç tane abi? Hayvan gibi red diamond'ımız oldu yani. Artık red diamond, yani kırmızı elmas sıkıntısı çekmeyeceğiz arkadaşlar. Bu da çok iyi oldu dediğimiz, dediğim gibi bizim için ve burası fullendi galiba. Aynen, burası fullendi şu anda. Ee, üst kata geçiş yapacağız artık burası için de. Neyse, önemli değil. Ee, şimdi Queen'imiz de oldu arkadaşlar. Şimdi hem Queen'in hem King, Spam the King var hem de Spam the Queen var. Güzel oldu yani. Hem Queen'de hem de King, King'in ve Queen'in yumurtası var bizde arkadaşlar. Güzel bir olay yani. Şimdi bir dakika, şu rainbow e, şey karınca yerlerini de şuraya bir yere koyacağım. Böyle rengarenk şeyler çıksın yani buradan, güzel olur bence. Hatta şöyle şuraya koyduk mu, aynen güzel. Şimdi zombi reisler bir uzayın bakayım buradan abi. Tamam, bunları öldük, çok iyi oldu. Ee, şimdi geri dönelim o zaman. Bakalım oradan rengarenk karıncalar çıkacak mı ben bilmiyorum ama umarım çıkar diye umuyorum. Çıkar belki, emin değilim. Ee, şimdi bir dakika, siz bir çekilir misiniz dostlarım? Bir çekilin lütfen. Bir çekilin. Ee, bu arada bu odaya neler yapabilirim bilmiyorum. Ama dediğim gibi bir süper kahraman falan koyarız büyük ihtimalle oraya, örümcek adam falan tarzında. Örümcek adam değil de yani bilmiyorum, aklıma değişik değişik karakterler geliyor işte. Bakarız bunlarda arkadaşlar. Neyse. O zaman bu kasmalı videonun sonuna geldik. Ee, video çok dondu, ben de farkındayım arkadaşlar. Gerçekten özür dilerim. Umarım affedersiniz bu bölümlük sadece beni. Çünkü karıncaların dünyasına çok gitmemi ve o tarz şeyleri göstermemi istiyordunuz. Ben de gösterdim sizleri kırmayıp. Ama arkadaşlar böyle sonuçlarına katlandık maalesef. Çok oyun kastı. Yani çok fazla abartmışlar. Yani hayvan gibi ip gibi şey yapmışlar yani. Ağaç yapmışlar. Bu arada bir arkadaş yorumlarda bahsetmiş, artık Nether Quartz için Nether'a gitmemize gerek yok. Buradaki Nether Quartz'ları direkt gördüğünüz gibi kırabiliyoruz yani. Bunu da bahseden arkadaşa teşekkür ederim. Benim fark etmemiştim yani, aklıma şimdi geldi bu da. Sağ olsun ona da e, biz gene unutup abi Nether'a falan gidiyormuş. Burada sarı yün falan da varmış. Bakın burada yünler de var burada. Değişik bir ortam burası. Anlamadım olayı. Neyse. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar bu bölümü. Daha fazla Crazycraft istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın dediğim gibi. Ee, bakalım yirmi bin beğeni gelecek mi? Ee, yapabilirsiniz. İnanıyorum arkadaşlar, yirmi bin beğeni gelebilir yani, neden olmasın. Ee, kendinize iyi bakın o zaman arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.